Herkese merhaba. Tüp beyni değişimini gerçekleştiriyorum. Diyaframları patladı. Daha önceden de bir Lovato beyin taktırmıştım. Motor suyu değişikliği nedeniyle o dibinde kalan pislik, pas, kireç ortaya çıkınca tüpün beynine gidip sıkıntıya uğratmıştı. Garantisi de bitmediği için beynin gitmiştim ustama. Usta normalde girmeyeceğini, kullanıcı hatası olduğunu fakat müşteri memnuniyeti nedeniyle garantiye sokacağını belirtmişti. İkinci diyaframlarıydı. Geçenlerde yine tekrar patladı. Şu hararet 130'lara falan geldi. Başka bir sebepten dolayı hararet yapıp diyaframlarımı patlattı ya da diyafram patladığı için hava falan alıp mı hararet 130'lara çıktı bilmiyorum. İnşallah başka bir sıkıntı vermemiştir contaya falan. Şu an normal görünüyor. Tüpün beynini değiştirmeye geldim. Lovato'yu sordum. Bayağı bir pahalı. Ona eşdeğer olarak Aldesa var dediler 1800 civarında. Atiker'i sordum, 1100 lira dediler. Başka bir yerden fiyat almıştım. Yine buraya geldim. Bu ustam daha önce Lovato diye bir yer vardı. Lovato'da çalışıyordu kardeşiyle babasıyla falan. Ayrılmış. LPG Dünyası diye bir iş yeri açmış. Şimdi oraya geldim tekrar. Konuyu izah ettim, açıkladım. Daha önceden yardımcı olduğunu, beyni taktığını, diyaframlarının patladığını, daha sonra da yine garantiden değiştirdiğini hatırladı beni. Şimdi de son olarak Atiker'e karar verdim. Atiker beyin takacağım. Hiç kullanmadım. Hepsi aşağı yukarı aynı işi görüyorlar. Uzun ömürlü olması açısından belki diğer pahalı olan kaliteli markalar daha uzun ileriye götürdü diye. Fakat şu an durumun pek müsait olmadığı için bir de Atiker'i merak edip hani denemek istediğimden dolayı, çünkü çok çevremde kullanan var, övüyorlar falan. Düz olan, sıralı sistem olan. Ben de bir taktırmaya karar verdim. Şu an söküyorlar. Soğutma işlemleri yapılacak. Söküp soğutacaklar. Değişimi gerçekleştirilecek. Buna bağlı da zaten şu hararet olayı olmadan önce arabada titreme olayı oluyordu. Işıklarda durunca stoplama. Bunu çok arayıp bulamamıştım. Bu regülatör üzerindeki gaz kesicisinden kaynaklandı. Voltaj düşüklüğünden dolayı şuradaki tüp düğmemiz var. Elektrik birçok noktayı dolaştığı için oraya gelene kadar düşüyor 9 voltlara falan. O da tam 9 voltta tam açamıyor kesicisi. İçerisinde de yay mekanizması var. Herhalde ısınınca da yay iyice genleşip tüpün ağzını kapatıyor. Rolanti düşük olduğu için, voltajı da düşük olduğu için eğer gaz vermezsem stoplattırıyordu. Bunu da bulmuş oldum. Şimdi eğer kesicinin değişmesi gerekirse onu da ustama soracağım, değiştirmeye çalışacağım. Yoksa zaten bir röle montajı işlemim olacaktı. Aküden direkt hat çekip kesicilere ulaştırmak üzere. Onu da netleştirmiş olacağım. Şimdi işlemlerimize devam ediyoruz.
İyi sıcak.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kolay gelsin.
Değişim gerçekleştirildi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atiker tüp beynimiz regülatör. Garantisi zaten tarih olarak üzerinde yazdığı için gerek yokmuş. Herhangi bir kağıt falan dolduracağız mı diye sordum ustaya. Ufak bir rolanti ayarı yaptı. Belli bir kilometre gezdikten sonra tüp beyni yeni olduğu için 200-300 kilometre sonra tekrar gideceğim. Yeniden ayar yapılacak. Şu kesici diğerinde sıkıntılıydı. Buraya röle bağlayacaktım. Derken tam patladı. Değiştirmek zorunda kaldım. Yine ileriki zamanda duruma göre gerekirse değiştireceğim. Yani değiştireceğim derken röle bağlanacak. Aküden direkt hat çekeceğim. Şu kablolar gerekirse yenilenecek. Papuçları berbat durumda. Onlar için zaten malzeme almıştım. Fakat dediğim gibi patladığı için değiştirmek zorunda kaldım. Değişimi kolay oldu. Şuradan iki tane su hortum var. LPG'nin çıkış hortumu. Şurada girdiği kısım. Şurada bir tane civatası var. Civatası söküp değiştirildi. Şimdi ben bunun içerisinde muhtemelen hava kalmıştır. Havasını alacağım. Antifrizle bir değişmem gerekiyor. Önümüzde yavaş yavaş kışa doğru gidiyoruz. Şu depo kapağını da değiştireceğim. Değiştirmiştim ama çok kafamı sarmadı. Biraz kalitesiz bir şey. Ondan mı oldu nedir bilmiyorum.
Hararet yaptı, patladı. Köyde bir yere çekmiştim aracı. 90'ın bayağı bir üzerine çıktı. 2-3 çizgi. Sonrasında geldim evin önüne. Çalıştırdım. Fanı düğmeden açtım, soğuttum. Sonra da bu diyafram gitti, patladı. Artık bu diyafram patladığı için mi hararet yaptı? Başka bir sebepten hararet yaptı diye mi bu diyaframları patlattı? Onu bilmiyorum. Eski bir önceki söktüğümüz Lovato'yu zaten sıfır taktırmıştım. Onun diyaframları gidip patlamıştı. Su değişiminden dolayı. Bundan bahsetmiştik zaten. Tekrar böyle olunca komple değiştirdim. Diyaframları değiştirirsem yaklaşık 1000 lira gibi bir maliyet tutacağı için şu anda direkt lovato falan taktırmak yerine maliyet açısından durumum da pek uygun olmadığı için direkt komple değişmiş oldum. Bir de Atiker'i deneyelim bakalım. Ne sonuç alacağız, ne performans verecek. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yine başka bir videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.